Thank you. Abi bak, böyle bir tane küçük bir yerden şöyle bir şey aldım. Bu kıyafetleri abi düğünlerde, toylarda kullanıyorlarmış kadınlar. Günlük yaşamlarda çok nadirenmiş. Turistler vesaire özellikle satın alıyor. Arkadaşın, what's your name?
Mustafa.
Mustafa. Mustafa'nın annesi bunları kendisi yapmış burada. Burada böyle bir dükkanları var, satıyorlar.
Of Bamiyan people.
Bamiyan people?
Yes, yes.
Okay. <laughs> Oh, wow. This is?
Yes.
Oh, it's gonna be good for my collection. Arkadaşlar şöyle bir tane şapka aldım. Ana hatıra olsun. Bir gün bir yerde birinizle karşılaşırsam hediye bile edebilirim. We say in Turkish emek. It's your emek. And I have to pay.
No, it doesn't matter.
No, vallahi no, no.
Keep it for yourself. No, no.
Vallahi no, vallahi. I give.
I won't take it.
If I didn't give money, my mom, she will kill me. Allah. <laughs> Take it.
Okay.
100, right?
Yes.
Okay.
Okay.
Thank you so much, my brother. Thank you so much for the kind.
Hope you have a very good moment.